Ay, buradan YouTube'daki kardeşim. Sen yayınında yatağında, telefondan bir böyle yatağında, telefon yanında salyanın telefonu akarken Bilko Kenan abin T L'nin bilmem ne yüksek elolarında savaş veriyor. Güçlü durmak babına like'a ihtiyacı var. Eğer bu videoya like atarsan Kenan abin elmasların karşısında daha da dimdik durmaya devam edecek, haberin olsun. Like'ın Kenan babaya güçlendiriyor, haberin olsun yani. Buradan sadece bir duyuru. Hmm. Oh. Ah, patlayacaktı bir yer. Kaslarım patlayacaktı sanki. Arzu ki abi ben kaçıyorum, iyi geceler. Kartta para yok olunca sab olacağım. Discord yayını çok güzel. Bıyıklarını öpüyorum. İyi geceler abi. on liralık yaz diyen var. YouTube'a selam devam demiş. Eyvallah koçum, sağ olasın. Bu ne lan harbiden her maç Azir Azir ha belanızı. Buff mı geldi lan Azir'e? Ne lan bu Azir Azir? Ne lan bu? Osman oğlum. Ne yapıyor bu deniyor? Bir uğra bakayım bu Kenan abinin yanına. Böyle Azir oyunu işte yok bu arada. Beyni terk eden Azir'i ilk defa gördüm. Bak aslanım. O ne la? Ona da okeydi oğlum. <laughs> Hay, Bacak Osman. Bacak Osman son vuruşu son dokunuşu yaptı yine. Güney Yücel beş abi bu yakışıklığın sırrı ne lütfen söyle abi, burada yayınlar demiş. Abi bu yakışıklığın sırrı yani abi. Eyvallah sağ olasın abi. Beyler bir önceki videolarımızda görmüşsünüzdür bu arada. En son Corki'nin paket bak şeyini düzelttirmiştik. Eğer varsa aklınıza takılan bug veya bu tarz boş şeyler söyleyin, Ken abiniz gerekli hamleleri yaptırtıyor bu arada. Varsa bildiğiniz bir bug veya rahatsız olduğunuz bir görsel. Ama böyle olmaz. Kaçanzı yani sen hep Azir. Biraz hep ben kovalayanzı. Yeter yani Azir kardeşim. Hep kaçanzı kaçanzı nereye kazanzı? Adamı ikinci kule arasında atak vereceğim şimdi adam o denli yani. İki kule arasına geçip şimdi adamı orada müdahale yapacağım ya. Bu ne ya? üç level oğlum adam. Mal. Ya. Abi. Sala. Andaval. Ama o hareket Harbi ponçik geldi takıma ya. Ponçik diye diye takıma ponçik gel. <laughs> Puh, Allah kahretsin. Kim lan o ponçik? Oğlum ponçik diye biri var. Pingleyince ponçik diye çıkıyor. Nasıl çıktı lan demin o ponçik? Anlık, anlık gelen teleport. <laughs> Dog oğlum hadi buna da cevap ver. Dog. Tabi iki kilo aldın, yüzün yok tabi. Farmları babaya soruyorsun, yüzün yok. Bari bir kilo vereydin. Osman'ın yine görevi biz üstlendik. Bugünkü kısa yayın vallahi hayatımda ilk defa olan bir şey oldu. Durduk yere yayın kapandı. Ardından sekiz defa yayını başlat tuşuna basmama rağmen bende açılıyordu yayın ama yayın gelmiyordu, anladın mı? Değişik bir modele mark olduk yani. Fatoş sakin ol oğlum. Su yoksa ne yapayım ama, su mu yollayayım ben sana şimdi buradan? Aleykümselam kardeşim, eyvallah. Su yoksa ne yapayım ben yani suyu? Su mu yollayayım ben sana buradan? <laughs> Adam su yok diye chat'e yazıyor ya. Tamam tamam sakiniz Fatoş. Şaka oğlum şaka. Şaka yaptık oğlum. Ne oluyor lan orada? Abi şöyle zang zing zang zong gayet güzel. Geri bas bakayım. Çok güzel çok güzel. Like de la. Ay! Gece gece. Sihirdar Vadisi'nde fitness. İyi geceler, iyi geceler kardeşim benim. Sihirdar Vadisi'ne squat diyorsun yani sen bana. Ay bir de tırtık, tırtık da varmış. Oğlum Azir ne ya? Şimdi öldürdük adamı, doğmuş yine. Lan şimdi kestim adamı. Ölmesiyle doğması bir ya. Harbiden şarkıya bak lan çiftçi. Sen nasıl duydun lan bu şarkıyı? Bu şarkının çok büyük şeysi var bende. Ultim yok Osman. Ay bir kill kalsın ama. En büyük savaşlarımı bu şarkıyla verdim ben. Abi senin gözler çok bize de öğretir misin böyle bakmayı diyor. E-sporu bırakma nedenini açıklar mısın? Atıldım. Çiliklerden de kovulunca <laughs> dedim ki bu oyununu artık oynamaya gerek kalmamış. Dog, Dog gel oğlum. Dog, ay Dog ölmedi. <laughs> Ondan sonra ver elini Avrupa moruk. Avrupa çağırdı, transfer etti beni. Avrupa gel kardeşim, iki maçlık bizde oyuna. Giriş o giriş. İki sene de orada kalırsın. İki sene de Avrupa'da yataklık ettikten sonra sonra dedim ki bu iş böyle olmuyor. Benim bu e-spora elimi ayağımı kolumu çekmem lazım yoksa kendimi keseceğim. Kendimi mi keseceğim, kendimi bıçaklayacağım. Bu işi bırakmam lazım burada. Oğlum lanternine basıyorum. O denli rezalet bir lantern atıyorsun. Ay!
Ay helal koçum. Ya kendimi mi yiyeceğim ya da bu esforu bırakmam lazım. Bırakışa bırakış. Uşak'ta domates ekerken bir anda kendimi burada buldum. Ay. Domatı patlıcanı ekerken Uşak'ta bak. Tohumlarını atıyordum da. Tohumları atarken bildirim geldi. Twitch seni çağırıyor diye. Anladın mı? İnceyi kestin. Twitch seni çağırıyor. Üç defa kulağıma böyle bir ses geldi. Dedim Allah Allah. Derken anlı sonra bir buçuk yıla yaklaştık. Uşak'ın torpaklar bereketli abi merkez <laughs> sarak bir merkez camii biliyorum. Bak bu arada şu farmı kestim mi benim? W atmadan farmı her pro ahri şey her pro oriana'da görebilirsiniz bak W atmayan orianna. Tohumdan ata ata ori topu atmayı <laughs> Ah. Kaptık bir şeyler ya. Londra merkezde saldırı yedik. Harbi milyondan. Harbici misin, barbici misin sen? Biliyor musun lan onu? Lan burada kaldık. Ulan gidip Ulu'ya vuruyoruz ya. Puh! Bütün fokus, bütün şeyim atıldı ya. Bitti, ver oyun F F Osman. Osman ver F F oğlum. Osman geldi ben şuraya ya. Kim aldı oğlum senin akademi takımına? Bak burada kadar biz oluyoruz Osman. Kim aldı oğlum senin akademi takımına? Oraya bir şey yapamam ya. Yat oğlum aş. Ay Shen ulti atmış lan. Ay o gelendeki arkamdaki Osman. Allah! Ulan Ezreal'ı <laughs> kestik, girdiğimiz havaya bak. Ay. Ay. Osman'dan entanti hareketler gelir mi? Keno bete, her türlü bete açığız kardeşimiz. Koşun lan. Şu cimcimeyi bir al bakayım şuradan. Zonk. Ya bu kim ya? Ben böyle hero'nun. Hayır.
Hayır. Bir tık düştük ya oyundan, şimdi adamlar item falan almış. Olayı anlayamadım ben. Pamuk <laughs> işlenmiş Kenocum, sıcak aile ortamı varmış gibi gibi devam demiş. Tam adresi derken Arlo alan otuz sekiz Turkish Liras. Demiş ya abi Twitch'teki Marda T R on yedi abonelik atarsın seviyor gerçekten demiş. Öptüm yanaklarını, eyvallah. Hallettim o iş bende. Oğlum öyle yapacağına abone Twitch şeyi falan al lan. Eee ne oldu? Kamil seni. Al oğlum burayı. Al buraya. Al buraya geç. Haddini bildirdik ki lava sonunda. Ne oluyor? Aha bitir lan oyunu, bitir. Bitir oyunu tek mi? Aha iki ve bir atıyor adam. Sivir sümüğü. Ben hayatımda Ezreal'ın oto otakta iki kişi kestiğini ilk defa görüyorum. Sümük. Sümük atıyor ya Sivir. Hayatımda ilk defa oto otak Ezreal iki kişiyi kesiyor. Osman ligde böyle şeyler yapma akademide. Vallahi maç satıyor ya, ban yersin ha mallıktan. Haberin olsun oğlum. Kes şu pıtırcıyı, aradan bir kişi alalım. Helal lan. Helal helal helal. Çok güzel çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Koş. Finito. Finito this game. Finito. Nasıl finito? Minyon yok. Minyon. Hadi oğlum Tro. Adamın Guardian Angel'ı var ya. Ay. Ay vurun oğlum, vur vur oğlum vur. Ezreal'ın her kule hit Ezreal'ın kulakçığı çınlatsın. Vur oğlum Nexus'a her hit. Video her like Ezreal'ın kulakçığına bir tokat adeta derken. Ay no.